Muhakemat 1. Makale 8. Mukaddeme 14. Zahirden ubur ediniz. Hakikat sizi bekliyor fakat gördüğünüz vakit incitmeyiniz. Esah ve lazım. Fe'tebiru ya ulil elbab. Bundan ibret alın ey akıl sahipleri. Zahirden ubur ediniz. Hakikat sizi bekliyor fakat gördüğünüz vakit incitmeyiniz. Esah ve lazım. Semavi kitaplar hakikatleri akla yaklaştırmak için teşbih ve mecazı çokça kullanır. Teşbih ve mecaz ise zahirinden çok onun arkasındaki mesaj önemlidir. Ama maalesef zahire takılıp asıl mesajı görmemek her dönemin önemli bir hastalığı haline gelmiş. Bundan da taklitçilik ve bağnazlık türemiştir. Hristiyan ve Yahudilerin Tevrat ve İncil'i farklı bir mecraya sürükleyip şirk ve putperestliğe kaymaları bu yüzdendir. Evet, mecazı aynı ve zahiriyle kabul etmek ve onun asıl mesajını görememek bir akıl tutulmasıdır. Akıl tutulması ise Hristiyan ve Yahudilerin en büyük sorunu ve en müzmin hastalığıdır. Hatta öyle ki Hristiyanlık aleminde akla dost olmak, dine düşman olmayı, dine dost olmak da akla düşman olmayı gerektirir bir hal almıştır. İslam ise akla çok değer verip mecaz ve teşbihi ise hakikate ulaşmada bir araç olarak kullanıyor. Aklı iptal edip mecaz ve teşbihlerin zahirine takılmayı bir hastalık olarak değerlendiriyor. Cümlenin kısa meali zahire takılıp kalmayınız, hakikat sizi bekliyor fakat gördüğünüz vakit incitmeyiniz. Yani teşbih ve mecazın asıl mesajına dikkat kesiliniz.